5 yaşında bir çocuğu baştan dedi bana bir 10 lira ver Annemi özledim İstanbul'a gidiyor Oğlum ben buradayım. 10 liraya çalışıyorum 4 çocuk var akşam ekmek alın mı sana 10 lirayı versen. Ekmek dedi boynunu döktü acıdım ben Merhamete geldim verdim 10 lira İstanbul'a gitti Büyümüş Sene 88 24 sene geçmiş Babası ölmüş bana bir telefon, Raşit babam öldü seni vekil olarak kaça göndereceğim. Benim 10 lira 24 sene sonra ne, ne doğuruyor bu? Bana para gönderdi. Kaça gittik. Bana dedi seni zengin yapayım dedi. Yok dedim ben emekli oldum geçiniyorum evim var. Okul yap dedim. Tamam bana kart verdi. Git dedi mideye gidince. Vali de işte görüş. Arta versinler ben okul yaptım Bahçede küçük şu kadar ağaçları ektim. Envayı çeşit ağaç. Bunları ekerken dedim Talebeler yiyecek, misafirler yiyecek, kurt kuş yiyecek. Acaba ben göreceğim. Talebeler burada yaşlanacak. Ben de göreceğim. Allah'a tamam.